Merhaba arkadaşlar, Furkan Güneş com.tr blogumda yayınladığım Android uygulamalardan reklamları söküp atma makalesine bir videolu anlatım eklemeye karar verdim. Bu videolu anlatımla beraber siz de uygulamalardaki reklamlardan kurtulabileceksiniz. Şöyle ki bir tane reklam içeren uygulama açalım. Ben önceden açtığım Zage uygulamasını açıyorum. Bu Zage uygulaması bir Android içi güzel bir duvar kağıdı, zil sesleri sağlayan uygulama, tavsiye ederim. Şöyle bunun içerisine girdiğimizde alt kısımda reklam görüyorsunuz. Şöyle sayfaları gezelim. Aralarda çıkan reklamlar olur. Örneğin herhangi bir yere dokunalım. Burada gezinelim. Altta bir reklam çıktı. Şöyle bir reklam daha karşımıza çıktı. Ve şimdi geri gelelim. Evet, tam ekran bir reklam çıktı. Reklamı kapattım. Evet, gördüğünüz üzere uygulama bayağı bir reklam içeriyor. Şimdi Zage uygulaması içerisinden reklamları nasıl söküp atabileceğimizi size göstereceğim. Öncelikle web sitemde yayınladığım Android uygulamalardan reklamları söküp atma makalesine giriyoruz. Bu makalenin içerisinde Lucky Patcher uygulaması var. Tabii daha öncesinde telefonumuzun root fonksiyonuna sahip olması lazım. Ben Samsung Galaxy S10e telefonuna sahibim ve bu telefona nasıl root atılır bunu detaylı bir şekilde anlatmıştım. Web sitemde mevcut. Diğer telefonlar için farklı siteleri araştırabilirsiniz. Google'dan araştırma yapabilirsiniz. Root elde ettikten sonra benim siteme geri dönerek işlemlere başlayın. Lucky Patcher uygulamasını edinelim. Lucky Patcher üzerine dokundum. Bir web sitesi açıldı. Burada benden bir indirim. Evet, önceden indirdiğim için tekrar indirilsin mi diye soruyor. Ben size gösterme amacıyla tekrar indiriyorum. Yine de indir üzerine dokunuyorum. İndirme tamamlandı. Aç üzerine dokunuyorum. Böyle bir uyarı verirse bu kullandığım Edge tarayıcısının bilinmeyen kaynakları yükleme özelliğinin engellenmesinden kaynaklanıyor. Ayarlara dokunuyorum. Evet, burada Edge'i gördüğünüz üzere telefon işaretledi. Edge açık konumuna getiriyorum. Böylece izin veriyorum. Çıkan yükleme ekranında yükle üzerine dokunuyorum. Yalnız şöyle olacak. Google Play Protect birçok cihazda artık varsayılan olarak etkin. Böyle bir uyarı verirse yine de yükle. Şu ayrıntılara dokunun. Oradan yine de yükle. Güvenli değil üzerine dokunun. Bu şekilde Lucky Patcher uygulamasını yükleyelim. Şimdi aç üzerine dokunalım. Uygulamamızı açalım. Ekrandaki tüm uyarılara izin vereceğiz. Birincisi buna izin verelim. İkincisi evet diyelim.
Tekrar ayarlara dokunuyoruz az önceki gibi. Bu sefer Lucky Patcher'ın içinden yükleyeceğiz. Bu engellenmiş. Bunun engelini kaldıralım. Şurada gördüğünüz gibi. Açık konumuna getirdim. Yükle üzerine dokunuyorum. Aç üzerine dokunuyorum. Gerekli izinler diyor. Sağla üzerine dokunuyorum. Uygulamayı kullanırken üzerine dokunuyorum. İzin ver üzerine dokunuyorum. Yani buradaki izinler gerekli. Hani bunlar sizin telefona zarar verir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şuradaki Lucky Patcher iki tane gülen surat işareti var. Her ikisinin de şöyle açık konumda olmasını sağlıyorum. Bir adım geri geliyorum şuradaki tuşa basarak. Evet, root yetkisi verildi. Ben root yetkisini otomatik izin vere ayarladığım için ekranda izin ver uyarısı belirmedi. Ama sizde izin ver uyarısı belirecektir. İzin ver üzerine dokunduğunuzda root yetkisi vermiş olacaksınız. Biraz bekledikten sonra özel yama güncellemesi geldi. Güncelle üzerine dokunuyorum. Tüm özel yamalar güncellendi. Tamam üzerine dokunuyorum. Yükleyiciyi kaldırılmaya başla. Evet diyorum. Bunu uygulama kullanırken tut. Onun üzerine dokundum. Şunu işaretliyorum. Bir daha bunu görmek istemiyorum ve hayır diyorum. Şimdi ben Zeich uygulamasından reklamı kaldırmak istiyorum. Zeich uygulamasını bu şekilde bulmak zor olabilir. Şurada arama çubuğuna aramayı bastıktan sonra çıkan arama kısmına Zeich yazıyorum. Zeich'in üzerine dokunuyorum. Burada şu klavyeyi aşağı indirmek için şuraya dokunayım bir kez. Şimdi yama menüsü üzerine dokunuyorum. Google reklamlarını kaldır üzerine dokunuyorum. Google reklamlarını kaldırmak için yama. Evet, bizim seçeneğimiz bu. Buradaki hiçbir şeye karışmayın. Olduğu gibi bırakın ve direkt uygula üzerine dokunun. Ve bekleyin. Şu an uygulama açılacak. Yani şöyle açılacak. Teknik anlamda dosyalarını uygulama tespit ediyor. Onları açığa çıkartıyor. İçerisini analiz ediyor. Ve Google reklamlarını içeren kodları bulup onları çevrim dışı gösteriyor. Yani uygulamanın tanıyamayacağı bir şekilde bir hale getirip tekrar uygulamayı paketleyip sizin kullanabileceğiniz hale sunuyor. Bekliyoruz. Burada işlem bayağı bir uzun sürmektedir. Ben o yüzden süreci hızlandırıyorum. Videoda hızlandırılmış olarak göreceksiniz siz. Evet, işlem tamamlandı. Şöyle, bu uygulamanın öncelikle adı Lucky Patcher, yani şanslı yamacı. Ve burada da size bir oran veriyor. %42 şansınız var diyor aşağıda gördüğünüz üzere şurada.
Uygulamanın yaptığı şu. Elinde belli kodlar var. Örneğin Google reklamlarını tanıyabilen kodlar var. Bu kodları uygulamaların içerisinde tespit etmeye çalışıyor. Tespit edebildiklerini kaldırmaya çalışıyor. Bunun uygulamaya ne kadar etki edebileceğini size bir şans oranı olarak sunuyor. Eğer şanslıysanız gerçekten doğru kodlar kaldırılmış olacak ve reklamlar tamamen arındırılmış olacak. Evet, işlem bitti. Şimdi biz başlata dokunarak uygulamayı açalım. Zeyç uygulaması yeniden açılıyor. Evet, şu an sıfırdan açıldı. Abonelik istiyor. Bunu geçelim. Bu reklam değil zaten. Şimdi tekrar az önceki gibi gezmeye çalışacağım ama ilk gözümüze çarpan alt kısımdaki reklam yok. Şöyle tekrar aşağı inelim. Evet, herhangi bir reklam yok. Herhangi bir tanesinin üzerine dokunuyorum. Şimdi de gezinmeye başlayalım. Bakalım arada reklam çıkacak mı? Evet, bayağı bir geçtim, çıkmıyor. Normalde daha 3, 4, 4.'den sonra herhalde çıkıyordu. Şimdi geri gelince tam ekran reklam gelmesi gerekiyor. Hiçbir şekilde reklam gelmedi. Gördüğünüz gibi uygulama tamamen reklamsız hale geldi. Anlatımımız buraya kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.